Herkese selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Topluluk kısmına yazdım. Yarın bir video paylaşacağım. Bakanlık tarafından resmi bir açıklama yapıldı diye bir duyuru yaptım ama ben videoyu yine bu saatlerde çekmek istedim ve sizinle bakanlığın resmi açıklamasını paylaşıyorum. Şimdi 15 Şubat 2021 Pazartesi günü yüz yüze eğitim başlıyor. 1 Mart 2021 12. sınıflarda seyreltilmiş sınıf uygulaması ile yüz yüze eğitim başlayacak. Devam zorunluluğu yok arkadaşlar. Öğrencisini okula göndermek istemeyen, yüz yüze eğitime göndermek istemeyen veliler okula gelecekler ve bir dilekçe yazacaklar. Bu şekilde devamsızlık öğrenciler için alınmayacak. Haftada en az 16, en fazla 24 saat ne yapılacak? Ders verilecek bu öğrencilere. Şimdi okullarda şu var. Sözel bölüm var, yabancı dil var, sayısal bölümü var, eşit ağırlık bölümü var. Okul idaresi ve öğretmenler öğrencilere sınav derslerini ön plana alarak bu öğrencilere yüz yüze eğitim verecekler ve dersleri bu şekilde seçecekler. Burada karar okul idaresine ders saat sayısı olarak bırakılmış. Şimdi mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında da birinci dönem itibarıyla işletmelerde beceri eğitimine devam edenler ve ikinci dönemde de devam etmek isteyenlerin durumları değerlendirilerek 15 Şubat'tan itibaren eğitime bu öğrenciler de devam edecekler arkadaşlar. Yüz eğitimin devam edeceği süre ile ölçme ve değerlendirme uygulamaları sürecinde barınma ihtiyacı olan öğrencilerin talep etmeleri halinde durumlarına uygun olarak paralı ya da parasız olarak pansiyonlardan bu öğrencilerimiz de yararlanacaklar. Şimdi en çok merak ettiğiniz sınav konusuna geliyorum. Sınavlar eğitim kurumlarında yüz yüze yapılacak. Sınavlar 1 Mart 2021 tarihinden itibaren 2 haftayı geçmeyecek şekilde planlanacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle okul idareleri bunu 6 iş gününde bitirecektir. Sınav kapsamı 1 Kasım 2020 tarihine kadar olan konulardan yapılacak. Yani sınava girmeyen öğrencilere 1 Kasım 2020 tarihine kadar geldikleri yere kadar yazılı konularından sorumlu olacaklar. Her gün 2 sınav yapılacak. Sınavlar 40 dakika olacak. Olağanüstü bazı durumlar olursa günde 3 sınavda yapılabilecek. Şimdi fakülteye yerleşen öğrencilerimiz var ama liseden mezun olmamışlar. Ya da bir fakülteye yerleşememişler, liseden mezun olmamış öğrenciler var. Bunların sorumluluk sınavları var. Bu öğrencilerin sorumluluk sınavları da 22-26 Şubat'ta yapılacak. Bir de hala okumakta olan öğrencilerin alttan sorumluluk dersleri var. Bu öğrencilerin de sorumluluk sınavları 1-31 Mart tarihleri arasında okul idaresi tarafından ne olacak? Belirlenecek ve bu öğrencilere duyurulacak. Şimdi hazırlık sınıfında okuyan öğrencilerimiz var. Hazırlık sınıfında okuyan öğrencilerimiz birinci yabancı dil dersini ve Türkçe dersini, yeterlik derslerini vermek zorundalar. Bu öğrencilerin yeterlik sınavları da 1-31 Mart tarihinde yapılacak ve bu öğrencilerimiz 50 ve üzeri not aldıkları takdirde bu derslerinden başarılı sayılacaklar. Şimdi iller arası hareketliliği de azaltmak için yüz eğitim kapsamına alınmayan sınıflar bulundukları yerleşim yerinde öğrenim gördükleri denk okullarla birlikte denk okulların içinde sınava alınabilecekler. Eğer aynı okul türü yoksa aynı programı uygulayan bir lisede ya da özel ya da resmi bir lisede ne yapabilecek? Bu öğrenciler sınavlarına girebilecek. Tabii bu öğrenciler bulundukları, ikamet ettiği yerde sınava girmek istiyorlarsa bunun için de bir başvuru tarihi var. 26 Şubat 2021 tarihine kadar sınava girmek istedikleri okula başvurmaları gerekiyor. Şimdi bakanlık ikinci dönemle de ilgili bir açıklamada bulunmuş. İkinci dönemin puanları nasıl belirlenecek? Sınav puanı olacak, performans olacak, derse katılım olacak. Bir de öğrencinin birinci dönem seçmiş olduğu, her öğrencinin bir ders seçiyordu, proje ödevi seçiyordu. Bir de bu proje ödevlerinden öğrencinin ikinci dönem notları ne olacak? Belirlenecek arkadaşlar. Yani buradan da çıkarttığımız sonuç şu: ikinci dönem bir sınav yapılacak ama bu sınav tek bir sınav olacak. Şimdilik gelen bilgiler bu yönde, bakanlığın açıklamaları bu yönde. Tabii süreç değişebilir mi? Süreç dinamik, süreç değişebilir. Her şey farklı farklı durumlara evrilebilir. Ama şu anda geçerli olan resmi yazı budur arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum öncelikle. Yeni açıklamalar geldikçe bunları da sizinle paylaşacağım. Hepinize iyi akşamlar.